Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Merhabalar Şaban Bey.
Merhabalar efendim.
Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Ne demek?
Ee, şimdi öncelikle sizi tanıyalım. Tabii sizi tanırken bu hayvancılık sektörüne, bu kasaplık işine nasıl girdik, nasıl ilerledik bir onu paylaşalım.
Kasaplık sektörüne çocukluğumuzdan beri bir meslek sahibi olmamızdan, çıraklıktan yetişmemizden dolayı sonradan kasap olmamız değil.
Hı hı. Hı hı.
Yani sekiz yaşından, yedi yaşından beri bu işi yaptığımız için çıraklığını.
Hı hı. Peki öncesinde kasap mı vardı yoksa hayvancılık mı vardı?
Hayır. Hayvancılığımız vardı. Sonradan kasap sektörüne girdik. Yani nasıl girdik?
Kendi etimizi kendimiz işleyelim dediniz.
Kendi etimizi kendimiz işlek dedik. Hem halkımızı üzmeyelim, halkımız kaliteli et yesin, kaliteli hijyen bir ortamda et alsın istedik.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hem fiyatlar yüksek olmasın, hem kaliteli et yesinler dedik.
Hı hı. Kesinlikle bu çok önemli. Şimdi tabii et demişken hem kırmızı hem beyaz et var ama sizde kırmızı et yoğunlukta.
Evet. Kırmızı et yoğunluğu var.
Neler var et çeşitleri, et türlerinde?
Ya et türlerimizde mesela antrikotumuz, büfteğimiz, külbastımız, lokumumuz, pirzolamız, yani e, beytimiz hepsi var.
Hı hı.
Her çeşit kuzu ve dana çeşitleri var.
Hı hı.
Biz bunları ayırmamızın tek sebebi bu Yeşilköy halkına, Kalkan halkına, Ova, Kınık halkına iyi bir hizmet vermek için.
Kim ne istiyorsa ona göre en iyi eti onlarla buluşturmak.
En iyi tonları buluşturup artı etin kalitesi önemli bizim için.
İyi, kaliteli bir et nasıl anlaşılır ya da ne belirler kalitesini etin?
Ya en basiti bizim kendi hayvanlarımız süt kuzusu.
Hı hı.
Kuzular sekiz dokuz aylık oldu mu, kilosuna geldi mi on yedi on sekiz kilo oldu mu kesiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Süt kuzuların ciğerine kadar dükkanımıza taze bir şekilde veriyoruz. Aynen.
Değerlendiriyorsunuz hepsini.
Danalar da ne yaşlı ne genç, orta derecede.
Hı hı. Hı hı. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bereketli, bol kazançlı bir sene diliyorum.
Amin.
Çok sağ olun.
İyi günler.
Görüşmek üzere. Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor.